Evet arkadaşlar, Ada YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün herkes gibi okulun ilk günü ve çok heyecanlıyız. Eminim sizler de heyecanlısınızdır. Bizler şimdi hazırlamak için yaklaşık iki üç saat öncesinden kalktık. Ada uyuyor, onu uyandıracağım, hazırlanacağız ve yavaş yavaş okulumuza doğru gideceğiz. Sabah oldu. Ada Hanım, sabah oldu aşkım. Heyecanlı mısın balım?
Evet. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın. Nasıl, rahat uyuyabildi mi?
Evet, zaman çabucak geçti.
Evet, Ada çok erken yatmana rağmen yine saat sekiz buçuk oldu. Bayağı uyudu.
Saate bir bakayım.
Günaydın Zeytin. Günaydın oğlum.
Ben her...
Günaydın. <laughs> Sen de heyecanlı mısın bizim gibi?
Evet, o da galiba okula gitmek istiyor.
O bence seni yolcu edecek veya karnı çok acıktı. O yüzden bize av av av. Tamam, vereceğim mama şimdi. Hadi anneciğim.
Arkadaşlar bizde bir tane daha hayvan var, o da bizim kedimiz ama siyah.
O da siyah. Adı ne adı?
Mia.
Mia, evet.
O çok annemi çok dinliyor.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Vereceğim mamanı. Bekle. Vereceğim. Hadi, hadi gel. Nasıl?
Güzel oldu.
Akşam sen uyudun. Ben...
Annem de çantamı hazırladı.
Evet, eksik kalan işlerini ben hazırladım adacığım.
Arkadaşlar dolabım
Oo, çok düzenli Ada. Çok düzenli, çok temiz bir kızsın. Bravo sana.
sağ.
Önce bir çayımızı, kahvaltımızı yapalım, içelim. Ondan sonra üniformalarımızı giyeriz.
O.
Nasıl bu renk çantanla uyumlu olsun diye taktım.
Arkadaşlar bu bunu Temu'dan Trendyol'dan almıştım.
Hayır, Trendyol'dan almadık biz bunu, Amazon'dan aldık.
Amazon'dan almıştık. Çok güzeldi. Hem de ikinci sınıflara göre tam uygun.
Ada bu çanta çok kaliteli. Yeni aldığımız çantaya göre arkadaşlar bakın buraya da bir tane lavabo koydum renk uyumundan dolayı. Ee, yeni aldığımız çantayı henüz kullanmaya başlamadık. Ben bunu daha çok seviyorum. Ada onu istediği zaman kullanabilir.
O sadece em, resim, ben kurs var arkadaşlar benim okulumda ve orada kurs olduğunda o çantayı kullanır kurs olduklarında.
Öyle mi? Kurs olduğunda mı?
Evet.
Tamam, kullanabilirsin. Adacığım, zeytin mama verir misin kahvaltıya başlamadan önce? Evet arkadaşlar. Bizi yoksa rahat bırakmayacak.
Arkadaşlar ben az önce uyandım. Çantamı annem çok güzel hazırlamış. Kahvaltı da hazırlanıyor.
Evet. Sen kahvaltı yapmadan önce ne yapmak istedin aşkım?
Dişlerini fırçalamak.
Kahvaltıdan sonra fırçalama ne dersin?
Ama bütün çocuklar kahvaltıdan önce diş fırçalar.
Tamam, sen kahvaltıdan önce fırçalamak istiyorsan git fırçala.
Tamam anne, kamera sende.
Tamam. Ada bekliyorum, fazla geç kalma. Evet Ada, heyecan var mı? Duygularını öğrenebilir miyim aşkım sen?
Evet var.
Arkadaşlar ben okulumu dört gözle bekliyorum. Dört değil de beş.
Ben dört gözle bekliyorum. Okulların açılmasını dört gözle bekledim arkadaşlar.
Yani ben okulun açıldığı ilk günlerde ne yaparım söyleyeyim mi?
Ne yaparsın?
Sekiz buçukta kalkarım. Ama servis varsa yedi buçuk. Servis varsa altıda kalkarım.
Ama bizim okulumuz artık yakın.
Evet, o yüzden
Yakın olduğu için arkadaşlar, yani biz biraz geç kalkıyoruz.
sekiz buçuk.
En azından diğer diğer zamanlara göre koştur koştur gitmiyoruz.
Ya beş on dakika.
Evimizle okul arası dört yüz metre. Yani yürümeyle de gidebiliyoruz, arabayla da gidiyoruz veya motorumuzla da gidebiliyoruz. Ada hangisiyle isterse veya nasıl gitmek isterse o şekilde gidiyoruz.
Evet, çünkü ben araba... Arkadaşlar ben bugün arabayla gitmek istiyorum.
Mecbur arabayla gideceğiz çünkü okul kitaplarım var. Okula teslim etmemiz gerekiyor aşkım.
Evet, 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 evet. Arkadaşlar pankekim var. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Annem yaptım pankeki değil mi?
Evet aşkım, ben yaptım.
Şimdi benim suyumu getiriyorum. Arkadaşlar bunu ben çok sevmiştim. Bu tam bana göre değil mi anne?
Evet aşkım.
O yüzden ben bugün okula şu mandayı götüreceğim. Arkadaşlar benim eski suyum da orada ama o çok su aktırıyordu. Çünkü yer kırıktı değil mi? Ama annem takabilirdi değil mi? Arkadaşlar ben bu zeytin sevmiyorum. Tamam.
Arkadaşlar normalde okulumuzda e, şeyimiz var. Kahvaltımız, öğle yemeğimiz ve ikindimiz var. Ama bugün okulların ilk açılış günü olduğu için okula gitme saatini bir saat ileri almışlar. Biz de ona göre kendimizi ayarladık. Normalde kahvaltı verilecek bugün ama benim içim rahat değil. O yüzden hep beraber kahvaltı yapalım. Güne güzel başlayalım istedim. Şimdi hep beraber kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltıdan sonra görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi saçımı tarayacağız.
Nasıl oldu bakayım?
Güzel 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 güzel.
Bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Oh.
Aa, kalp şekli yaptık.
Ne yaptık?
Kalp şekli.
Evet, şu an kalp şeklinde olduk. Evet arkadaşlar, daha babamız uyanmadı. Ada babasını, babasını uyandırsın.
Baba.
Ondan sonra yavaş yavaş toparlanıp çıkacağız. Ama önce şöyle ben de bir yüzüme bir şekil vereyim.
Hazırlandım, hazırlandım. Okula gidiyorum.
Biz hazırız arkadaşlar. Bakın bakalım Ada nasıl olmuş? Güzel olmuş. Alkış, alkış, alkış. Biz hazırlandık. Yaz boyunca bekledik bugünü. Beklenen an geldi.
Evet.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Arkadaşlarını özledin mi?
Evet.
Eminim onlar da özlemişlerdir. Bugün arkadaşlarına kavuşacaksın.
Evet.
Onlarla zaman içerisinde bol bol hasret gidereceksin. Tamam mı bir tanem?
Kimin, kimin?
Hadi gel. İlk gün hatırası poz ver. Bir beş dakika sonra çıkacağız. Sebep neden? Çünkü her zamanki gibi babamız hazır değil. Babalar hep en son kalıyor. Bir de bayanların en son hazırlandığını söylüyorlar. Hep bir de bayanları beklediklerini söylüyorlar. Ama ben kendi, ben hiç bekletmiyorum karşımdaki insanı. Karşımdaki insan beni bekletiyor.
Ayakkabı giydim. Şimdi, şimdi dışarı.
Bir dön bakalım, çantanı da görelim.
Arka.
Zeytin sen gelmiyorsun. Sen evdesin. Geldiğimizde gezdireceğiz seni.
Evet. Ben de o zaman yokum zeytin, yokum.
Normalde kalktığımda ilk işim Zeytin'i gezdirmek oluyor arkadaşlar.
Hayır zeytin.
Ama bugün acelemiz var.
Hayır.
Zeytin bizi bekleyecek. Bir yarım saat sonra onu gezdireceğim. Nerede baban?
Ben.
Elini ver Adacığım.
Tamam anneciğim.
Okullar başlıyor. Adacığım, isteğin üzerine arabaya bindik, arabaya gidiyoruz. O kadar yakın ki yürüme mesafesi arkadaşlar, ama Ada arabayla gitmek istedi. Zaten istemese de mecbur arabayla gidecektik. Çünkü okul kitapları biz de onları okula teslim edeceğiz. Ada, metrobüs kuyruğu oluşmuş. Çok trafik var.
Evet, metrobüs kuru demek. Ee, trafik.
Hani metrobüs, metrobüs çok kalabalık oluyor. O yüzden metrobüs kuyruğu dedim.
Hadi be. Bizi yol açın be. Be be be.
Ben de arkadaşın Damla'yı gördü, gördüğünü zannettim.
Damla da ki.
Sen Damla geldi deyince ben hep insan olarak bir damladan bahsediyorsun zannettim.
Kimin de?
Yağmur, yağmur damlasından bahsettiğini anlamadım Adacığım. Aşırı derecede yoğun bir trafik var.
Yok.
Adacığım gel kaldırıma. Günaydın. Günaydın. Gel. Gel. <laughs> Gel.
Anne. Kedi seni çok sevdi değil mi?
Evet. Çok tatlı bir bebiş kediydi. Yavaş kız.
Anne görüşürüz.
Dur bekle, beni bekle. Geç hadi. Arkadaşlar ben sınıfa çıkacağım. Onlar kahvaltıya inmiştir diye tahmin ediyorum. Adanın kitaplarını yerleştireceğim çünkü. Geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim kutuyu. Kutuyla babamız buraya bırakmış. Ben tek tek şimdi hepsini dizeceğim.
Evet arkadaşlar, kitapları yerleştirdim. Şimdi artık ufak bir mola, bir kahve içeceğim. Kendime geleceğim. Ondan sonra devam ederiz. Yalnız şurayı göstermek istiyorum. Şurayı çok beğeniyorum ben arkadaşlar. Kolay gelsin. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben geldim. Bakalım Adanın ilk günü nasıl geçmiş. Dondurmacıya gider, tek tek hepsini dinleriz. Gel. Hoş geldin.
Annemle bunu çıkardım çünkü ama çantam içerisinde.
Aa, neden çıkarttın da bunu?
Anne çünkü sıkılmıştım öyle durmasından.
Hadi gel. Öpücük alabilir miyim?
Böyle benim defter ve şey defter ve şey vermişti. Ee, kalem verdi hediye olarak.
Öyle mi? Bana gösterirsin artık dondurma yerken. Hadi arkadaşlar, dondurmacıda görüşürüz.
Geldik.
Evet, dondurmacıya geldik arkadaşlar.
Ben
Neli istiyorsun söyle.
üçlü ve tabaklı tabii ki. Çünkü evet, o yüzden ama dondurmalı olan.
Tabaktan mı yiyeceksin?
Orman meyveli. Benimki sana gelmesi gerekir. Benim de sana gelmesi. Şeftalili ve vanilla. Ve yanına e, kakao. Olur. Evet ama çok olsun sos. Arkadaşlar dört top dondurma aldım.
Tamam, al hadi dondurmanı. Ben de bir tane şey alayım. Hmm, benim yediğim neydi?
Ben kakao.
Hangisiydi ya? Hadi bu sefer yeşil elma alayım, bir top.
Ben de kakao ve limon.
Evet.
Arkadaşlar şimdi dondurmayı yiyorum.
Evet. Ama ağzını ve üstünü lütfen kirletme, tamam mı Adacığım?
Tamam biliyorum.
Kaç top aldın?
Dört.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Arkadaşlar eve geldim şimdi öğretmen bana hediye verdi, onu göstereceğiz sizlere.
Hadi.
Çantamın içerisinde.
Göster bize Adacığım. Çok yoruldum.
Çantamdan bakmadık.
Arkadaşlar, Ada defterini getirene kadar bu arada yeni öğretim yılınız hepinize hayırlı uğurlu olsun. Hepinize bol başarılı bir dönem diliyorum. Bu arada öğretmenlerimize de aynı şekilde.
Anne makasında bir hediye getirdim.
Tamam, getir aşkım.
Okulda ama. Yani gizli yere, yere koydum yani çantada.
Çok yoruldum. Gizli yere mi koydum? Ay, bakayım. Çok güzel. Bunu öğretmeni mi verdi?
Evet.
Bunlar ödev yapılsın diye galiba öğretmenimiz, öğretmenimiz arkadaşlar.
Ve böyle bir tane kalem.
Tamam, böyle gel. Arkadaşlar, sınıf öğretmenimiz Şeyma Hanım bütün çocuklara bu defterden bir de bu, evet, bu kalemden hediye etmiş.
Böyle yıldızlı kalem.
Kendisine çok Çok teşekkür ediyoruz.
Ve Arkadaşlar böyle çıkıyor.
Çıkıyor mu bakayım? Ay çok güzel. Renkleri de çok güzel.
Bunu da istersen oynayabilirsin.
Arkadaşlar biz geldik. Ee, bugün okulumuzun ilk günüydü. Ee, eminim ki çok güzel geçmiş. Adanın anlattıklarına göre dondurma yerken ben onu dinledim. Hepinize güzel bir yıl diliyoruz.
Evet.
Hepinize başarılar. Yeni öğretim yılımız hayırlı olsun. Adacığım oh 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 yerim seni. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bana olmayı.
Bir sonraki videoda Adacığım, bir sonraki videoda görüşürüz.
Gel buluşuruz. Buluşuruz evet.
Buluşuruz, görüşürüz.
Buluşuruz.
Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Sizi seviyoruz. Bay bay.
Ben seni. Bay bay.